Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayız. Bomba gibi bir video olacak ve bu videonun içerisinde bazı arkadaşları sizlere ifşa edeceğim arkadaşlar.
Burada hemen araya giriyorum. Kusura bakmayın, montajı yaparken dikkatimi bir şey çekti. Çok önemli bir detayı atlamışım sizlere. Bu Fatih Ertem adlı şahıs, bu arkadaş. Onun videolarını açın izleyin, o regular coin ile alakalı videolarını. O videoların içerisinde bu coin'in Türkiye temsilcisi olduğunu iddia ediyor. Zaten biraz sonra videoyu izlediğinizde de ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Yüzüm gülüyor. Neden? Çünkü çok sağlam bilgiler ve bu bilgilere bağlı olarak da size çok güzel şeyler söyleyeceğim. Regular Token'la alakalı bir video çekmiştim sizlere arkadaşlar. Klasiktir. Ben bir tane video çekerim ama bunun fan topluluğu çok fazla yüklenmeye başlarsa elimdeki delilleri, elimdeki kozları yavaş yavaş piyasaya sürmeye başlarım. İlk başta nabız ölçeriz. Sonrasında da bunların birazcık nabza göre şerbetini veririz. Ben videoyu çekmemin hemen arkasından bu arkadaş ışık hızıyla bana yorum attı. Bak, ışık hızıyla hiç şaşmadı. O yorumu silmesinin hemen arkasından yeni yorum yaptı oraya. İçeriğini değiştirip o şekilde yorum yaptı. Sonrasında bana laf sokma çabasına tekrardan girerek bana dava açtılar, Türk olabilirler diye bir videoda hazırlayın. Hatta sonra oradan kendi kendinize atarsanız bir mail, ama bu sefer diyor rica ederim Kütahyalı olmayalım demişler. Yani yine tekrardan bana laf sokma çabalarına girmiş. Şimdi sizlere kanıtlarıyla, bakın kanıtlarıyla, delilleriyle, her şeyle beraber bu web sitesinin Türkiye'de açıldığını ve arkasında Fatih Ertem'in olduğunu size kanıtlayabilirim arkadaşlar. Sitemiz WordPress üzerine kurulmuş, basit, amatörce yapılmış olan bir web sitesi arkadaşlar. Şimdi bu WordPress olması şimdi bunun kalitesiz olduğu anlamına gelmez. Şimdi WordPress'i kötülemek istemiyorum ama siteyi kötülüyorum. Burada altına hemen çiziyorum zaten. Daha öncelerinde web sitesi kuran arkadaşlar şunu eminim ki biliyordur. WordPress'i kurduğunuzda bulunduğunuz lokasyonun dilini alır. Yani bilgisayarınız hangi dilse, bulunduğunuz lokasyon hangisi ise onun dili algılanır arkadaşlar. Ve WordPress'i kurduğunuzda size bir yazı çıkar. Yani ilk test yazısı ve ilk test yorumu diye. Bu bulunduğunuz bölgenin lokasyonuna göre diline ayarladığı için bu bulunduğunuz lokasyondaki dile göre yazılır. Mesela siz Türkiye'deyseniz bunu Türkçe olarak yazar. Bakın şu an herhangi bir translate, herhangi bir çeviri yok arkadaşlar. Hatta bunu şuradan bile size doğrulayabilirim istiyorsanız. Şimdi buraya daha sonra geleceğim. Zaten linkten de gördüğünüz üzere merhaba dünya yazıyor. Şu an herhangi bir çeviri, herhangi bir İngilizce yok. Yani İngilizceden Türkçe'ye çeviri yok. Zaten link çevirdiğin zaman linki çevirmiyor. Site Türkiye lokasyonu içerisinde hazırlanıyor. Yani Türkiye sınırları içerisinde, Türkiye'de bulunan, internete bağlı olan bir bilgisayar üzerinden hazırlanıyor ve basitçe hazırlanıyor. Ama unutulan en önemli olaylarından bir tanesi ilk yapılan yorum, yani ilk yapılan, açılan konu ve yorum silinmiyor. Bu da ne anlama geliyor? İlk delilimizin bu olduğu anlamına geliyor. Demek ki site Türkiye içerisinde açılmış. Neden bu konunun üstüne bastırarak söyledim? Hemen bunun açıklamasını da yapayım sizlere. Şimdi siteyi Türkçe'ye aldım. Ben kendim Türkçe aldım. Çünkü aşağıda görmüş olduğunuz o yazı var ya, onu size göstermem gerekiyor. Bu arkadaş bu coin'in Türkiye temsilcisi olduğunu iddia ediyor ve Hollandalı ekip tarafından geliştirildiğini söylüyor. Yani Hollandalı bir ekip bu coin'i geliştirdiyse bu dilin ana dili İngilizce olması gerekiyor. Buna şuradan çıkıyoruz. Aşağı tarafa indiğinizde ön satış tarafından yapılmıştır. İşte düzenli ön satış gibisinden bir yazı var. Sonrasında da Regu ekibi tarafından hazırlanmıştır. Yani bu ne anlama geliyor? Hollanda'daki ekip tarafından hazırlandığını iddia ediyor burada. Ama site Türkiye içerisinde hazırlanıyor ve bu web tasarımla alakalı acemi bir kişi tarafından hazırlanıyor. Sonrasında sitenin içerisine şöyle bir gezdiğimizde, şöyle bir baktığımızda konuyla alakası olmayan bazı yazılar var. İşte bunun hemen size Türkçe çevirisini yapalım şurada. Türkçe çevirisini yapalım. Aynı link. İlk drone uçuşunuz için hazırlanıyor. Bu sitenin içerisinde bulunan yazılar. Yani site o kadar özensiz, o kadar böyle şalap şulupa getirilmiş bir durum ki hiç umursanmamış bile site. Buraya kadar anlaşıyoruz. Bunun Türkiye lokasyonu üzerinden açıldığının ikinci delili ise şöyle ispatlayabilirim değerli arkadaşlar. Burada şimdi şunu komple silelim. Sitemizin içerisine girelim. Sitemizin içerisine girdikten sonra slash tire yaptığımızda rastgele bir şey yazıyoruz ve enter'a basıyoruz. Bastığımızda bir arama sekmesi geliyor. Arama sekmesinin içerisine de rastgele bir şeyler yazıp aramaya basın. Sağ tarafta gördüğünüz üzere yine Türkçe yazılar karşılıyor bizi. Şimdi bu sizin şu anki giriyorsunuz ya, ben Türkiye'deyim belki çeviri yapmıştır. Böyle bir şey yapma gibi durum söz konusu değil. Sitenin kuruluşundan itibaren Türkçe dili olduğu için buradaki yazılar da Türkçe oluyor. Buradan da şunu anladık. Site Türkiye içerisinden açılıyor. Diğer olayımıza gelelim isterseniz. Şimdi Whois, yani alan adını sorgulama yaptığımızda biliyorsunuz alan adlarını ben genellikle sorgularım. Burada çok basit bir şekilde bir sistem yapmış arkadaş. Çünkü işin sistemini tam olarak bilmediği için, hani gizleyemediği için, Whois gizleme yapamadığı için bu arkadaş burada Amsterdam'da, yani Hollanda'da olduğunu göstermek için buraya çok ufak tatlı bir ibare vermiş. Bu ibareyi çok basit bir şekilde siz kendiniz de verebilirsiniz. Bunu kendi sitem olan kriptoadam.com üzerinden göstereceğim. Şimdi kriptoadam.com'un alan adını sorguladığınızda size benimle alakalı herhangi bir bilgi vermez. Çünkü ben alan adının whois, yani bu kim, bu sitenin sahibi bölümünü gizledim. Ekstra bir ücret ödüyorsunuz, bunu gizliyorsunuz. Bir de size bu alan adındaki sorgulamada burada Amsterdam ve NL yazıları çıkıyor ya, bunu nasıl değiştirebilirsiniz bunu göstereceğim. Bu web sitesi işleriyle uğraşan arkadaşlar bu konulara hakimdirler zaten. Siz hosting ve alan adı aldığınızda bu satın almış olduğunuz yerdeki şirket size bir panel verir. Ve bu panel içerisinde bunu basit bir şekilde yapabiliyorsunuz. İşte ben modernizmir.net sitesi üzerinden çalışıyorum.
Burada da Whois yönetimine bastığınızda burada benim bilgilerim görünür. Mesela ben buradaki İzmir'i Amerika Birleşik Devletleri yapıp burayı da Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir eyalet yapabilirim. Siz ben bu Whois gizliyi kaldırdığımda, yani bunu açıp herkese açık yaptığımda, siz benim alan adımı sorguladığınızda aynen bu şekilde burada benim sizlere yazmış olduğum yer gösterilir arkadaşlar. Yani ben oraya ne yazıyorsam burada da sizin karşılığınızda bu çıkar. Hatta şöyle başka olaylara da geçebiliriz. Bunu panel üzerinden kurmak istediğinizde mesela şu an ben yenile yapayım bunu tekrardan ben sizlere ki kafanız karışmasın. Kriptoadam.com üzerine giriş yaptığımızda burada dikkat ettiyseniz Türkiye lokasyonunda olduğum için, Türkiye üzerinde olduğum için site dili otomatik olarak Türkçe oluyor arkadaşlar. Bunu normal siz bu panel üzerinden değil, normal kurarsanız da aynı şekilde karşınıza Türkçe olarak çıkacak. Diğer olaylarımızdan bir tanesi ise bu kripto paranın dolandırıcı olduğunu kanıtlayacak olan olaylardan bir tanesi ise baktığınızda bu kripto para BSC ağı üzerinden çıkacağı iddia ediliyor. Yani Binance Smart Chain üzerinden çıkıyor. Fakat GitHub'a girdiğinizde, GitHub'ın bunlar için ayrılmış olan, hani bunlar bir paylaşım yapıyor orada. Oraya girdiğinizde içeride ERC20'ye ait olan bir coin görüyorsunuz. Bu da demek oluyor ki burası formaliteden hemen şapşup yapılmış. Çünkü insanlar buralara girip araştırılmayacağını bildikleri için hiç buralara çok fazla detay girilmemiş. Ön satış için girdiğiniz yerde size hep bu cüzdan kodu gösteriliyor ya. Şimdi bu cüzdan kodunun içerisindeki toplanan miktarı göstereyim size. 54.000 dolarlık bir para toplanmış arkadaşlar. Şaka gibi ama 54.000 dolar çarpı 9.5 dediğinizde 513.000 TL'lik bir para şu an bu kişilerin kasasında. Ve bu insanlar da Türk. Ve bu olayın arkasındaki kişi de yine tekrar ediyorum Fatih Ertem adlı şahıstır arkadaşlar. Hollanda'da bir ekipten bahsediyor ya. Hollanda'daki ekibin bana bilgilerini bunun altına yorum olarak yaz. Adres bilgilerini yaz. Bu konuyu teyit ettirecek adamı orada zaten yönlendireceğim. Eğer bu cesareti yapabiliyorsan yorumlara bunun bana şeyini yaz. Ben de sana bir gün sonra bununla alakalı videoyu çekeyim. Ama dediğim gibi Hollandalı ekiple alakalı herhangi bir durum söz konusu değil. O videoyu çekmemin hemen arkasından balıklama atlayan Fatih Ertem tam olarak bu coin'in arkasındadır arkadaşlar. Yani coin'i kendisi çıkarttı, siteyi kendisi tasarladı, acemi bir şekilde tasarladı ve insanların ona güvenini tamamen suistimal etti. Telegram grubu üzerinden yapılan hakaretler ve benim hakkımda yapmış olduğunuz saçma sapan konuşmaları da bilmiyor değilim. Onların da teker teker ekran görüntüleri ve bunları yapan kişilerin zaten kullanıcı adları alındı.
İlerleyen zamanlarda baktım çok başımı ağrıtıyorsunuz. Siz beni mahkemeye değil ben sizi mahkemeye veririm. Uğraşır dururuz. Lütfen ama lütfen değerli arkadaşlar bu coin'den uzak durun arkadaşlar. Çünkü kaçıp gitmeyecek, sizi zarara sokacak. 50 bin dolar toplandıysa bunun 20 bin dolarını bilemediniz 10 bin dolarını gider PancakeSwap üzerine likit ekler. Geri kalan 40 bin dolarla bilemediniz 30 bin dolarla da keyfi sefa sürüp yeni coin'e doğru adımlarını atmaya başlar bu arkadaş. Sizler benden kanıt istemiştiniz. Bu arkadaş da şimdi Türk olduğuna dair bana video çeker demiştiniz. Alın size kanıt, alın size belgeler, alın komple her şey sizin olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.